Bazı Instagram satış sayfaları paralı takipçi alarak kullanıcılara güven sağladıktan sonra farklı sitelerden aldıkları ürün fotoğraflarını profillerine koyup dolandırıcılık yapmaya başladı. Binlerce kişi mağdur oldu. Sosyal medya uygulamaları üzerinden yapılan alışveriş furyasına Instagram'da geçtiğimiz yıl katılmış ve uygulama bünyesine alışveriş seçeneğini de eklemişti. Ancak dolandırıcılar bunu kötü amaçlarla kullandı. Avukat İbrahim Baloğlu ise vatandaşları Instagram dolandırıcılığına karşı uyarıda bulundu.
Günümüzde internet alışverişinin oldukça yaygınlaşmasıyla beraber insanlar fiziki alışverişten daha çok internetten alışveriş yapmaya yönelmiş durumdalar. Ve bunun da bazı neticeleri var. Bunlardan size bahsetmek isterim. Özellikle internette çok daha geniş bir ürün yelpazesi olması ve ulaşımın, işte kargo imkanının daha kolay olması vesilesiyle insanlar genelde alışverişi internetten yapıyorlar. Ancak bunun bazı sakıncaları var. Bunları da bilmemiz gerekiyor. Özellikle bazı sosyal medya platformları üzerinden de alışveriş şu anda mümkün vaziyette ve hatta onların kendi ödeme yöntemleri, kendi uygulamaları içerisinde de ödemeleri gerçekleştirebilme imkanları mevcut. Ancak bunlarla alakalı özellikle sizlere bahsetmek istediğim sosyal medya platformu Instagram üzerinden e, alışveriş sayfaları oluşturulmuş vaziyette. Bu sayfalar tabii ki güvenli ve doğru, gerçekten doğru ticaret yapanları da var ancak belli bir kısmı da e, sahte resimlerle, sahte takipçilerle, kabartılmış böyle şişirilmiş takipçi sayılarıyla insanlara güvenliymiş gibi bir izlenim verilerek aslında insanların e, algısı yanlış yönlendirilmeye çalışılıyor. Bu şekilde de insanlara aslında satmadıkları bir ürünü vaat ediyorlar. Satmadıkları görselleri oraya ekleyerek insanları kandırıyor, dolandırıyorlar. Ve insanlar bunun sonucunda bir mağduriyet yaşamış oluyor. Bu ortaya çıkmış oluyor. Tabii bununla alakalı e, ne yapılabilir veya nasıl tedbir alınabilir, nasıl tedbirli davranılabilir diye düşündüğümüz zaman da e, birkaç husustan bahsetmek isterim açıkçası. Öncelikle tabii ki mümkün mertebe eğer uygunsa kurumsal alışveriş sitelerinden, internet sitelerinden alışveriş yapmalarını ben tavsiye ediyorum. Çünkü oraların e, fatura kesme işleminden tutun da iade işlemine kadar her şey çok daha resmi bir şekilde ilerliyor. Yani bireysel veya böyle e, vergisiz, algısız herhangi bir şekilde şahsi olarak değil de her şey kurumsal ilerlediği için karşınızda daha ciddi bir muhatap da bulabiliyorsunuz. Diğer bir husus, e, Instagram üzerinden veya herhangi bir sosyal medya platformu üzerinden alışveriş yapılacaksa şayet orada yer alan takipçi sayıları veya orada yer alan işte yanıltıcı bazen yorumlar da olabiliyor. Kendileri kendi içlerinde insanları yönlendirecek, işte bu sayfa güvenilir, bu aldığım şey çok güzel gibi insanları yönlendirecek yorumlar da atabiliyorlar. Bunlarla insanlar aslında dolandırılma serüveninin içerisine girmiş oluyor. Bunlara da çok itibar etmemek gerekiyor açıkçası. Ee, tabii bilindik veya daha böyle yaygın sayfalardan alışveriş yapmak çok daha eftal. Ancak e, diğer bir konu da Bu sitelerin e, alışveriş yaptığınız zaman bazılarında kapıda ödeme yöntemleri mevcut olabiliyor. Bu çok daha güvenli bir yöntem. Kapıda ödeme yöntemiyle alışveriş yaptığınız zaman ürünü geldiği zaman görebilirsiniz. Ürünü beğenme durumunuza göre veya iade etme durumunuza göre geri iade edebilirsiniz kargocuya. Bu alınabilecek bir tedbir. Diğer bir tedbir, e, özellikle internet üzerinden yapılan alışverişler mail order veya kredi kartıyla yapılıyor genelde. Burada kredi kartına banka tarafından belli bir limit koyulabiliyor. Bu limit de en azından insanların olası bir e, dolandırılma riskine karşı e, zararı küçültmüş oluyor, riski azaltmış oluyor açıkçası. Bu da uygulanabilecek bir yöntem, bir diğer yöntem. E, özellikle E F T havale yöntemiyle alışveriş yapılıyorsa, para gönderirken, banka üzerinden para gönderilirken alınan ürün neyse onun açıklama kısmına yazılması, marka model olarak detaylı bir şekilde belirtilmesi de daha sonrasında olası bir hukuki süreç için bizim lehimize olan bir durum oluyor. Alışverişinizi daha güvenli hale getirecek bazı e, başlıca kriterler açıkçası. Ancak her halükarda e, basiretli bir şekilde alışveriş yapmak ve dediğimiz gibi, başta da belirttiğimiz gibi kurumsal sitelerden alışveriş yapmak çok daha insanların lehine. Ancak diğer türlü yapılacaksa da bu hususlara dikkat edilmesi olası dolandırıcılık suçlarına karşı, dolandırılma riskine karşı insanlarımız için bir önlem olarak bulunabilir açıkçası.